Kızım nasılsın, iyi misin?
Siz ne zaman gideceksiniz? Yalnız bırakacaksınız beni?
Tamam. Biz birazdan gideceğiz. Yani refakatçi olarak kalınmıyormuş. Bu kadar da kalamazdık ama sağ olsun babam konuştu. O yüzden bize biraz daha öyle izin verdiler.
Artık çıkmanız lazım.
Tamam, birazdan çıkıyoruz. Annem biz şimdi gideceğiz ama yarın sabah erkenden yine yanına geleceğiz. Bizi sakın merak etme olur mu bir tanem?
Merak etmiyorum zaten. Gidin, kavga edin, boşanın. Ne yaparsanız yapın artık umurumda bile değilsiniz.
Aşkım kızım.
Efendim?
Hey ben geldim.
Biliyorum.
Ya o zaman hazırlanıyorsun galiba.
Hazırlandım ama çıkamıyorum.
E istersen ben içeri gireyim, annene anlatayım. Yani bir doğum gününe gideceğiz.
Hayır, gerek yok. Annem izin vermiyor.
Neden?
Bilmiyorum ya, delirmiş. Yani resmen delirmiş kadın.
Peki ben ne yapacağım Zeynep? Yani kıza da söz verdik.
Bilmem, sen git o zaman.
Peki.
Peki diyor ya. Bana bak, hiçbir yere gitmiyorsun. Bekle bir dakika.
Alo? Alo? Manyak kız ya. Ne yapacağım?
Hiçbir şey sorma, gazla hemen. Hadi. Hadi çabuk.
Tamam artık harap etme kendini yeter.
Yok yani bu benim suçum neticesinde. Ben biliyorum. Benim yüzümden oldu.
Sen de biliyorsun bunun doğru olmadığını.
Hayır bilmiyorum. Melis orada tek başına. Ne yapıyoruz biz? Ne zaman bu hale geldik ben anlamıyorum ki.
Hepsi geçecek, her şey yoluna girecek merak etme.
Bilmiyorum.
Meyve suyu falan içmeyeceğim. İçmeyeceğim. Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Çok tatlısın. Şimdi defol git.
Vallahi benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Bağırırım o zaman.
Bağır.
Tamam, bunu sen istedin. Hah, şimdi senin yaka paça çıkaracaklar burada.
Hı.
Ne oldu Melis?
Bu gizlice odama girdi.
Kusura bakmayın Sibel Hanımcığım. Size de zahmet oldu buraya kadar.
Yarım saatim var ona göre.
Tamam, merak etme.
Manyak mısın sen ya?
Hayır. Aşığım.
Bravo. Yani hemşireyi de kafaya almışsın ya.
Ee, olacak o kadar.
Yani bilmiyorum, bin kere sordum işte. Çok geziyorsun, hiç ders çalışmıyorsun. Sen eskiden hiç böyle değildin.
Ya Zeynep istersen bir ara yani merak etmesin.
Üf, ederse etsin, hiç umurumda değil.
<sighs> Peki başka bir şey demedi mi?
Hayır, bu kadar. Yani sabah zaten hiçbir şey yoktu. Ne oluyor anlamıyorum ben.
Anladım. Yani benimle alakası yok değil mi? Yani benimle çıktığın için ya da dışarı çıktığın için.
Bilmiyorum ama boş ver yani, gel.
Neyse.
Bir dakika, hani arkadaşları gelecekti?
Ya gelirler ya.
Hiç sanmıyorum, tek başına kutlamak istiyor gibi.
Hi guys.
Hey, how are you?
Hi.
Hay.
How are you?
Good. Let's have a seat.
Ben yalnız geleceğini sanıyorum ama iyi oldu. Zeynep de gelmiş.
Değil mi?
Ne değil mi?
Çok iyi oldu diyorum yani.
Evet. Çok güzel.
Yok bir şey.
I guess she didn't trust you to come alone.
Ne dedi o?
Aa, kol, kol, kolyen. Kolyeni çok beğenmiş.
Oradan aptal gibi mi görünüyorum Kerem?
Sana hediye aldım.
<laughs> Öyle mi? Çok teşekkürler.
Zeynep de
Hı, beraber.
Okay. Oh, Murakami.
Çok mu seviyor?
Thank you. Dear Jane, hope you have a great birthday. Love, Kerem and Zeynep. Zaker?
Evet Zeyker, Zeynep Kerem yani ikimiz.
Oh,
Biz.
thank you. En kısa zamanda okuyacağım.
Aa, <laughs> menüleri alabilir miyiz? It's gonna be a good night.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.